Yaklaşma bana.
Yeter artık. Hı? Aa! Özlem! Özlem! Ya niye böyle yapıyorsun? Beni üzmeye mi çalışıyorsun Özlem?
Özlem mi? Bana Özlem mi dedin? Benim adım, benim adım Özlem mi? Sen tanıyor musun beni?
Ya bu ne demek oluyor?
Sen benim geçmişimi biliyorsun, beni tanıyorsun değil mi?
İyice saçmalamaya başladın sen. Ne diyorsun sen kızım?
Adım Özlem. Benim soyadımı da biliyor musun?
Yeter. Yeter artık bu numaralar, yeter. Bu numaralar yeter. Bak kızım, aklını başına topla. Böyle bir yere varamazsın. Ne zaman adam gibi oturup konuşmaya karar verirsen, o zaman konuşacağız. Anladın mı? Eğer böyle saçmalarsan, külahları değişiriz. Bu defa kaçıp gitmene izin vermem. O bir defa olur. Benden günah gitti. Buna beni sen zorluyorsun kızım. Yürü hadi yürü. Sen gidince hiçbir şeyim kalmadı. Hiç mi düşünmedin beni ha? Hiç mi aklına gelmedim? Bunu yapmak zorundayım. Bir daha kaçıp gitme diye. Tamam mı? Ne olduysa sana çözeceğiz. Kendine yeni bir hayat kurmuşsun, unutacağım. Adını değiştirmişsin, unutacağım. Yalan mıydı ha? Yalan mıydı beni sevdiğin? Hı?
Kimsin sen? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Yemin ederim ne olduğunu bilmiyorum. Gitme! Gitme, söyle kimim ben? Ne olur anlat kimim ben?
Arabanın sahibi bulundu. Nevzat Hanoğlu üstüne kayıtlı. Ama kullanan o mu bilmiyoruz.
Bu da bir şeydir Ömer.
Hı hı.
Polis alarma geçti. Bütün şehri arıyorlar. Araç bulunursa Feride de bulunacaktır.
Bir şeyler yapmalı. Ben böyle bekleyemeyeceğim.
Böyle boş durmayacağız elbette. En son nerede gözden kaybettin?
Yerini net hatırlıyorum. Ben gidiyorum.
Dur dur, birlikte gidiyoruz.
Siz gidin. Ben kalırım, bir şey olursa haber veririm.
Alo Aynalı, beni iyi dinle, tamam mı?
Bu benim. Çıkar beni buradan. Kimim ben söyle kimim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.